Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, her zaman aynı başlangıç. Neyse, bugün sizlerle büyük bir olay olacak ve kardeşimle karanlık taraf Carl'ı alacağız. Evet. Karanlık taraf Carl'ı alacağız şimdi. Hani bazı mallar var ya, almadan önce böyle bir deniyor. Şimdi Laz da öyle yapmıştı. Mal dedik ama inşallah buradan dava yemeyiz falan. Neyse. İşte bazıları var öyle, almadan önce deniyor sonra alıyor falan. Oğlum alınca deneyebilirsin zaten. Neyse. Evet, güldü kardeşim. Şimdi kardeşimin hesabı bu arada. O zaman alıyoruz arkadaşlar. Dur.
Arkadaşlar bu yıldız puanları için ne emek verdik be.
Harbi be. Kaç karakteri 500 neyse. Sesini açalım da sesli sesli. Bu anı bize yaşayalım. Sonra bir mega açarız. 3, 2, 1. Yeah.
Carl is my name. Geology is my game.
Abi ikinci hepsi. Şimdi bir mega açalım abi.
İnşallah karakter.
Carl'ın şerefine.
İnşallah karakter çıkar.
İyiymiş karakter. Hadi. 5 lan.
Aga be.
Aga be. Ya al işte.
<laughs> Ve evet.
Neyse. Şimdi bu normal Carl. Da karanlık taraf Carl. Abi ikinci aksesuar yani güzel olan aksesuar yok maalesef. Normal bir şekilde oynayacağız. Bir maç atalım bari. Şimdi trick shot atmaya çalışırken gol atamam falan söverim ya.
Bir de videoda sonra rezil olursun ya.
Biraz tırnağımdan falan ses çıkıyor videolarda. Böyle konuşmalı çekince. Tırnağım değiyor çünkü. Tırnağımdan ses çıktığına göre. Ölmeden de bir öldürdük.
Bu arada
Basma Numan. Bak sinirlendiriyor ya.
arkadaşlar son zamanda hep arkaya müzik koyuyorduk. Hiç konuşmuyorduk. Yani bu da bizim için bir değişiklik oldu.
Uf, double kill. Şimdi o baz oradan gelmez mi? Tırnağım çok değiyor ya. Onu değdirmemeye çalışırken de çok oynayamıyorum. Tamam, iyi hasar verdik. Alırsın Lou, alırsın. Mal Lou. Mal. Alamadı neyse. Şimdi çok sürtünme sesi.
Videoda ne küfür? Videoda ne küfür ediyorsun?
Numan karışma, hem o küfür mü? Ya hayır ya. Lan kazma geri döneydi de bari bir kere daha sıkaydım. Bu arada kedimiz var arkada. Kesin kaybedeceğiz ha. Hep Numan yüzünden.
Şöyle bir vuruş bir ulti yapacağım da. Lan vur vur lan. Hadi. Kurtarış. Baba. Selamünaleyküm. No. Baba yerinde. Oo. Ya sal işte bana ya. 655 vuruyorum ne güzel. 1029 vuran bir Carl gördün mü sen hiç? Evet görmedin, şimdi gördün. Mal ya. Mal bu. Anca AFK ol zaten. Ya abi al işte ya. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Çok malca bir maç oldu. Hep Numan yüzünden.
Arkadaşlar bu mal.
Senin gibi oğlum, çok mal dedin hadi. Şimdi video izleyenler bir şey diyecek. Lan. Hayır ya abi. Aa bas.
Sonra
Baz geldi ya. Abi ne var ne?
videosunu durdursana.
Ya durduramam, hayır.
Bir aşağı.
Ya seni mi dinleyeceğim? İyi tamam al. Ama durduramam. Şu an bir şey diyeyim mi? Videoda öyle bir konuştun ki Numan. Bunu şey yapacağım arka plan. Çok boş bir ulti olduğunu ben de biliyorum. Sakın söylemeyin. Ya abi al işte, ikinci maçı da kaybettik ya. -8 ya. Arkada zaten şu mallar kavga ediyor. Ben videoyu o zaman bitireyim arkadaşlar. Arkada biraz Carl kasayım. O zaman bye. Evet, güzel videoydu.
Ha ha ha, çok komik.